Selamlar, bugün Çengelköy'deyiz. Tahir Paşa Konağı'ndayız. Bir Güneş Yolculuğu yolculuğuna Çengelköy'den devam ediyor. Tahir Paşa Konağı hakkında biraz bilgi verelim. Burası ilk olarak on dokuzuncu yüzyılda yapılıyor. Devamında iki bin on beş iki bin on yedi yılları arasında restore ediliyor. Artzen Mimarlık Ofisi burayı hem ofis hem de showroom olarak kullanıyor günümüzde. Fransızların burayı işgal zamanı karakol olarak kullandığı biliniyor. Zamanında da Halide Edip'in burada yaşadığı biliniyor. Çengelköy'ün ismi nereden geliyor? İki tane rivayet var. Bir tanesi içinde bulunduğumuz konağın sahibi Çengeloğlu Tahir Paşa'dan geldi. Bir diğer rivayet de İstanbul'un fethinden sonra limanda bulunan çengeller yani çıpalardan. Şimdi Çengelköy merkeze çarşıdayız ve muhteşem bir eserin yanındayız. Osmanlı zamanında inanılmaz büyük bir derbi varmış. Cirit oyunlarında bamyacılar ve lahanacılar şeklinde. Bu da lahanamızın bir sembolü. Bununla ilgili hikayeyi birazdan anlatacağım size. Çengelköy'ü Osmanlı ve Bizans dönemi olarak ayırırsak Bizans döneminde daha çok dini merkez olarak söyleyebiliriz. Kanuni döneminde Kule Kasrı ve Cihannuma yapıldığı biliniyor Kuleli bölgesinde. Onlar günümüzde bulunmuyor maalesef. on beşinci ve on altıncı yüzyıldan bahsediyoruz. on yedinci yüzyılda ise Hasbahçe ve Sarayı'yla meşhur burası. Onlar da tabii günümüzde kalmadı. Özellikle padişahlar av ve e, sayfiye yeri olarak burayı kullanıyorlar. on sekizinci yüzyılda ise Ermeniler buraya geliyorlar. E, Çengelköy iskelesinden Vaniköy'e doğru Ermeniler, Çengelköy iskelesinden Beylerbeyi'ne doğru da e, Türkler yalılarda yerlerini alıyorlar. on sekizinci yüzyıl sonlarına doğru ise Ermeniler çekilmeye başlıyor ve Türkler daha ağırlıklı oluyor. on dokuzuncu yüzyılda üçe ayrılıyor. Asıl Çengelköy, Yukarı Mahalle ve Setüstü Mahallesi şeklinde. Hatta on dokuzuncu yüzyılda bu dönemde deniz hamamları yapılıyor. Kadın ve erkeklerin denizlere ayrı girmesi için, yüzebilmesi için. yirminci yüzyılla birlikte de devlet görevlileri bu sahilde yalılardan çekilmek zorunda kalıyorlar.
Çengelköy'ün sembol yapılarından biri de Vahdettin Köşkü, namı diğer Çengelköy Köşkü. Burası şu an aktif olarak Cumhurbaşkanlığı Çalışma Ofisi olarak kullanılıyor. Kırım Savaşı sırasında İtalyan yaralılara hastane olarak hizmet veriyor. Sonrasında Abdülmecit tarafından satın alınıyor. Oğlu Burhanettin Efendi'ye veriliyor. Burhanettin Efendi'nin ölümünden sonra da kardeşi Vahdettin'e geçiyor. Vahdettin eski köşkü alıp ünlü Fransız mimar Alexander Vallaury'e veriyor. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında dönemin Başbakanı Turgut Özal talimatıyla Başbakanlık Dinlenme Evi olarak restore edilme planı yapılıyor. Ancak vefatından sonra çalışmalar duruyor ve kaderine terk ediliyor. Son olarak da Mimar Sinan Genim tarafından üstlenilen restorasyon projesi iki bin on dört yılında tamamlanıyor. Peki Fransız Alexander Vallaury kimdir? Biraz ondan bahsedelim. on dokuzuncu yüzyıl sonları ve yirminci yüzyıl başlarında İstanbul'da yaptığı anıtsal yapılarla adından söz ettiriyor. Örnek verecek olursak Çengelköy'deki Sadullah Paşa Yalısı, Ahmet Afif Paşa Yalısı, Büyükada'daki Rum Yetimhanesi, İstanbul Arkeoloji Müzesi, Pera Palas, Zeki Paşa Yalısı diyebiliriz. Birazcık da Sadullah Paşa Yalısı'ndan bahsedelim. Burası Beylerbeyi'ndeki Münevver Ayaşlı Yalısı'yla bağlantısı var. Çünkü Münevver Hanım bin dokuz yüz otuz yılında Tanzimat dönemindeki devlet adamlarından Sadullah Paşa'nın oğlu Nusret Sadullah ile evleniyor. Ve kendilerinin soyadını kullanıyor. Ayaşlı'dan yola çıkarak Ayaşlı soyadını alıyor. Ve sonrasında da bin dokuz yüz otuz altı yılında Beylerbeyi'ndeki yalıya eşiyle birlikte taşınıyorlar. Şimdi Çengelköy çarşıdayız. Bölgenin en eski esnafına, Seval Pastanesi'ne geldik. Eski usul yapılan, salepten yapılan sorbeli dondurmayı yemeye geldik. Sütlü, salep ve saf şekerden yapılıyor dondurmalarımız. Ben o zaman e, tabii ki çikolatalı ve o zaman çikolatayı eliyoruz, sorbelerden gidiyoruz.
Meyveleri de tavsiye ederim. Sorbet tarzıdır. Biz sizi ne diye takip edeceğiz?
Türkiye ve dünya çapında birinci sıradadır. Aşçıların Sığınağı diye bir kitaptan çıkma. Aşağı yukarı üç yüz elli dört yüz yıllık bir eserden çıkma. Acı badem, keşkül ve e, makaron. Makaronumuz Türkiye'de birinci sırada, Fransa'da da ilk üçte. Özel ürünlerdir. E, İstanbul genelinde piyasada yoktur ve patentli ürünlerdir. Ve el yapımı çikolatalarımız var bizim. Kışa özel çıkar, yazın bulunmaz. E, portakallı, mürdüm erikli, kayısılı, zencefilli, tarçınlı, baharatlı, kakurili ve roşlarımız vardır. Onlar da fındıklı, fıstıklı, bademlidir. Türkiye çapında da yoktur, el yapımıdır. Ve özellikle Belçika'dan müşterilerimiz gelir, çikolata alıp buradan gider.
Hmm.
yüzde yetmiş bir nokta beş kuvertür kullanırız. Özel.
Süper. Vallahi yiyoruz.
Tarihi Has Ekmek Fırını'nın önündeyiz. on dokuzuncu yüzyıldan kalma bir yer burası. Ermeni bir ustadan Safranbolulu bir aile alıyor ve burayı işletiyorlar günümüze kadar. Burada da bin dokuz yüz doksan yılından kalma seramik bir eser var. Bu da Sibel Mutlu'nun eseri. Şimdi de tarihi Osmanlı'dan önceye dayanan, bin iki yüzlü yıllara dayanan sekiz yüz yıllık çınar ağacının altındayız. Tarihi bir derbinin öyküsünden bahsedeceğim. Lahanacılar ve bamyacılar şeklinde. Padişahlar genelde lahanacılar takımını tutuyorlar. Lahanacılar yeşil renkli, bamyacılar da mavi, kimi tarihçiye göre de kırmızı forma giyiyorlar. İş o kadar fanatikleşiyor ki üçüncü Selim, Sultan üçüncü Selim lahanacılar için bir şiir yazıyor. Rivayetlere göre Evliya Çelebi bu oyunlar sırasında dişlerini kırıyor ve bunun için Viyana'ya gidiyor. Dişlerini yaptırmak için Viyana'ya gidiyor. Bu oyunların şöyle bir özelliği var, şöyle bir katkısı da var. Yeniçeriler bu sayede alttan kuvvetleniyor. Çünkü biliyorsunuz spor her zaman motivasyonu artıran ve bağı kuvvetlendiren bir şey. O yüzden Yeniçerilerde bu güçlenmesini sağlayan bir şey olmuşken o kadar fanatikleşme ve ölümlerden sonra da Yeniçerilerde bu cirit oyunları yasaklanıyor, kapatılıyor ve ondan sonra da zaten cirit oyunları yavaşlıyor ve bitiyor. Topkapı Sarayı'nda bir tane lahanacılar anıtı var. Biraz önce Lahanacılar Çeşmesi'ni görmüştük. Bir de Paşabahçe'de yine lahana anıtı var. Yani sosyal toplumdaki karşılığını görebiliyoruz. Hatta sporculardan, ölen sporculardan veya onların yakınlarında, yakınlarından ölenlerin mezar taşlarının üstünde böyle lahana e, sembolleri bulunuyor. Bunu öğrendiğimde çok hoşuma gitmişti. Çünkü yedi Cihan İmparatoru, koskoca Cihan İmparatoru lahana diye bağırıyor. O böyle görsel aklıma geldi. Bir tane tezahürat var. Lahanaya kuvvet, bamyaya lezzet diye. Peki sizce günümüzde bu takımlar olsaydı siz hangi tezahürat yapardınız? Şimdi de Rum Ortodoks Kilisesi ve Manastırı Ayayorgi'deyiz. Burası on yedinci yüzyılda bu, yani üzerinde bulunan kilisenin yerine yenisi yapılıyor. bin dokuz yüz sekizde de şu çeşme yapılıyor. Fil Ambarı'nın önündeyiz. Burası bin sekiz yüzlü yılların başında fil ambarı olarak inşa ediliyor. Ondan sonra da silah deposuna dönüştürülüyor. Sonrasında da bin dokuz yüzlü yıllarda da ispirto fabrikası olarak kullanılıyor bu taş yapı. Buradan da Sumahan'a geçiyoruz. Sumahan bin sekiz yüz yetmiş beş yılında ispirto fabrikası olarak kuruluyor. O zamanlar rakı ispirtodan yani sumadan yapılıyor. bin dokuz yüz otuzlu yıllara kadar kömür, kömür tozu biriket olarak kullanılıyor. Biriket fabrikası olarak kullanılıyor. Ee, sonrasında da e, Boğaziçi'nde yasaklanan sanayi tesisleri nedeniyle dönüşüm geçiyor ve iki bin beş yılında otel projesine dönüştürülüyor ve ödül alıyor. Muhteşem bir proje.
Şimdi Sumahan Oteli'nin önündeyiz. Burayı Bakko satın aldı. Artık Bakko Sumahan olarak devam edecek. Şu an tadilatta üç dört ay sonra biteceği söyleniyor. Bugün Çengelköy'deydik. Tarihi yapıları, ikonik eserleri gördük. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.